Devam edelim sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen tabloda her bir satırda bulunan kutucukların içindeki ifadelerin çarpımı ok ile gösterilen kısımlara yazılmıştır. A, B ve C sayıların çarpımını soruyor. Hemen bunları iki tabanına çevirelim. Bu iki üssü üçtür. üç kere eksi iki, iki üzeri eksi altı yapar. Bu iki üzeri ikidir. iki kere eksi bir de iki üzeri eksi iki yapar. Bir şeyle çarpınca iki üzeri eksi on bir olacak. Eksi altı ile eksi ikiyi toplayacağım. Tabanlar aynı olur. Eksi sekiz. Eksi sekize neyi toplarsam eksi on bir olur? Tabii ki iki üzeri eksi üç. A sayısını bulduk. iki üzeri eksi üç. B sayısını bulalım. B sayısı da yine iki tabanına çevirelim. ikinin karesinin beşinci üssü iki üssü on olur. ikinin dördün eksi birinci üssü dört kere eksi birden iki üzeri eksi dört olur. Bu ikisini çarpınca iki üzeri sekiz olacak. on ile eksi dördü toplarsam altı olur. altı ile neyi çarparsam sekiz olacak? Tabii ki ikinin karesini. B de ikinin karesi oluyor. Şimdi otuz ikiye gelelim. Bu iki üzeri beştir. beş ile eksi üçü çarpınca iki üzeri eksi on beş olacak. altmış dört iki üzeri altıdır. altı ile ikiyi çarpınca artı on iki olacak. Ve C'yi çarpınca da iki üzeri eksi iki olacak. Bu ikisini toplarsam eksi üç. Eksi üç ile neyi toplarsam eksi iki olur? Tabii ki artı bir. He, demek ki C sayısı da neymiş? iki üzeri bir. Bu üçünü çarpmamızı istemiş. Çarpalım. iki üzeri eksi üç çarpı iki üzeri iki çarpı iki üzeri bir. Tabanlar aynı. Üstleri toplarsam iki üzeri sıfır olur. Yani cevap bir. Teşekkürler.